Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda cerrahlığı müstakil bir ilim haline getiren büyük operatör Zehravi'yi tanıtmaya çalışacağım. Bir dünya düşünün ki temiz yapmak şöyle dursun, onu yapmaya bile günah diyor. Doktorluğu en şerefsiz bir meslek, adeta cellatlık sayıyor. O kadar ki tıp fakültelerini dahi kapattırıyor. Böyle bir şey olabilir mi diyeceksiniz. Evet, ne yazık ki tarih bu çirkin gerçeği yaşamıştır. Orta Çağ'ın Avrupa'sı bu akıl ve insanlık dışı yaşayışın içindeydi. Avrupalı papazlar bin yüz altmış üç tarihinde Papazlar Meclisi'nde aldıkları bir kararla tıpla ilgili bütün okulları kapattırmışlardır. Onlara göre doktorluk cellatlığa yakın şerefsiz bir meslekti. Doktorlar birer sihirbaz ve yalancıydı. Doktorluk suçtu. Papazlara göre banyo yapmak büyük bir günah, hatta suçtu. Orta Çağ'ın Avrupa'sı bu utanç verici yüz karası hayatı yaşarken yedinci yüzyılda İslam peygamberi her derdin devası vardır. Araştırınız bulunuz diyor. Maddi ve manevi temizliğin en güzel prensiplerini koyuyordu. İslam dünyası peygamberinden, dininden aldığı azim ve şevkle her ilme olduğu gibi tıp ilmine de dört elle sarılmış, bu alanda yeni yeni keşif ve buluşlar yapmıştı. Ortaçağ Avrupa'sında doktorluk yasaklanırken Avrupa'nın İslam dünyası aynı çağda dev adımlar atıyor, büyük doktorlar yetiştiriyordu. Bu doktorlardan biri de Ebul Kasım Zehravi idi. Endülüs'ün en meşhur doktoru. Endülüs'ün en meşhur doktorlarından birisi olan Ebul Kasım'ın dokuz yüz otuz altı yılında Medinetü Zehra şehrinde doğduğu tahmin edilmektedir. Vefatı ise Kurtuba Muharebesi tarihine rastlamaktadır. bin on üç. Ebul Kasım doğduğu şehirde büyümüş, okumuş ve şöhret bulmuştu. Daha genç yaşındayken şöhretin zirvesine ulaşmış. Önce üçüncü Abdurrahman'ın, daha sonra da ikinci Hakem'in hususi doktorluğunu yapmıştı. Tıpta mahir olan Ebul Kasım'ın İsa bin İshak'la birlikte vezirin evinde fizik, matematik ve astronomi sohbetleri yaptıklarını, üçüncü Abdurrahman'ın özel doktoru olduklarını, gece gündüz demeden hastaların evlerine müracaat ettiklerini, avlularını doldurduklarını, onları tedavi etme faziletini gösterdiklerini anlatmışlardır. İbn Hazm ifadelerinden anlaşıldığına göre o zamanın en verimli ve en ciddi şekilde tıpla uğraşan doktoruydu. Ebul Kasım daha çok cerrahi alanında çalıştı. Onun zamanında Kurtuba şehri bütün dünyanın İstanbul'dan sonra en büyük ilim merkeziydi. İkinci Hakem dokuz yüz altmış bir dokuz yüz yetmiş altı büyük bir ilim ve sanat koruyucusuydu. İlmin ilerlemesinde, ilim adamlarının korunmasında elinden gelen her şeyi yapıyordu. Ebul Kasım'ı da sarayına almış, onun doktorluğundan faydalanmış, özel muayene ve tedavilerini ona yaptırmıştı. Ebul Kasım'ı daha çok şöhrete kavuşturan Et-Tasrif adındaki eseridir.
O bu eseriyle Orta Çağ'ın Batı tıp dünyasına hakim oldu. Doğulu ilim adamlarından çok batılı ilim adamlarından takdir topladı. Meşhur fizyolojist Haller'in ifadesiyle onun eserleri on dördüncü asırdan önce yaşamış bütün cerrahlar için yegane kaynaktı. Avrupa asırlarca onun eserlerini inceleyip yazdıklarından faydalandı ve ona dayanarak çeşitli buluşlar yaptı. Ebu'l-Kasım kendi devrinde yapılması imkansız sayılan birçok ameliyat yaptı. Ameliyatlarda kullanılmak üzere çeşitli aletler keşfetti ve resimlerini çizip kitaba koydu. Bunu yapan ilk doktor Ebu'l-Kasım'dır. İlme yaptığı hizmetler. Cerrahi bağımsız bir ihtisas dalı haline getiren Ebu'l-Kasım'dır. O tıbba emsalsiz bir yükseliş kazandırmış, kendi patentini basmıştır. Batı'da cerrahi onun sayesinde anatomi ile kader birliği yapmış, daha sonraki büyük keşifler için modern tıbba rehberlik eden nihai yolu hazırlamıştır. Cerrahide kullanılan iki yüz kadar aletin resmini çizmiştir. Bu o zaman için oldukça harika bir buluştu. Çünkü Ebu'l-Kasım'ın çizdiği bu aletler bizzat cerrahide kullandığı aletlerdi. Bin sene önce yapılan çağdaş ameliyat. Böbrek taşlarının nasıl çıkarılacağını ilk defa o tespit etti. Bu ameliyatı ilk defa o gerçekleştirdi. Yaptığı ameliyat çağımızın en ileri gelen operatörlerinin yaptıkları ameliyatla aynıydı. Ayrıca Ebu'l-Kasım öyle bir soba gerçekleştirdi ki damıtmada yakıtını otomatik olarak tamamlıyordu. Yaraların dağlanması, idrar torbası içindeki taşları parçalayarak çıkarmak, canlı hayvanlara tecrübe maksadıyla ameliyatlar yapmak, kadavrayı kesip parçalamak gibi yeni fikir ve metotlar denedi. O bir ailede müşahede ettiği birçok vakalar sonunda hemofililiğe dair izahlarda bulundu. Bu açıklamalar bu mevzuya zenginlik kazandırdı. Ebu'l-Kasım bin yedi yüz on üç bin yedi yüz seksen dokuzdan yedi asır önce artrit ve fıkra tüberkülozlarıyla meşgul oldu. Yaraların koterizasyonu ile mesanedeki taşların giderilmesinden başka seksiyon ve viviseksiyon metodlarla da yetinmedi. Yunanlıların geri bir seviyede bıraktıkları tıbbın kadın hastalıkları dalında yeni usul ve aletlerle büyük gelişmeler kaydetti. El veya diz vakalarında ayak durumu ile çapraşık durum veya ilk defa kendisinin müdahalede bulunduğu çocuğun çehre durumunda doğuma yardımcı yeni metot ve müdahaleler buldu. Ceninin ters doğumuna müdahaleyi yine ilk defa o tavsiye etti. Bu metot doğuma oldukça yardımcıydı. Halbuki Saranus ve selefleri buna cesaret edememişlerdi. Ancak asırlar sonra poliplerin çıkarılmasında çengel uyguladı, hizmetçisine başarılı bir trakeotomi ameliyatı yaptı. Pratisyen cerrahlara suni dikiş, kürk dikişi, karın yaralarında sekiz dikişi, bir ipliğe geçirilen iki iğneli dikişi, bu münasebetle kendi bağırsakları ile yapılan dikişi, bağırsak ameliyatlarında katkütü o öğretti.
Bütün ameliyat dikişlerinde bilhassa karın çukuru altındaki cerrahi müdahalelerde havsalayı yatakta ilk defa yüksek tutan o oldu. Avrupa bu usulü ondan öğrendi. Açık kırıklarda yaranın bakımı için alçı sargısından bir pencere kesip açma metodu da ona dayanır. Alçı sargısını yumuşak şeylerle doldurmada Ebu'l-Kasım'ın keşfidir. Ebu'l-Kasım cerrahlar için anatomi bilgisinin son derece gerekli olduğunu savunmuş, ameliyat yapılacak kısım iyi bilinmedikçe ameliyata girişilmemesini tavsiye etmiş, anatomi bilmeden yapılan ameliyatların çok vahim neticeler doğuracağını anlatmıştır. Ayrıca onun ok yaraları ve diğer bir kısım yaraların tedavisinde oldukça orijinal buluşları bulunmaktadır. Çürük dişlerin kırılmadan çekilebilmesi. Ebu'l-Kasım çürük dişlerin kırılmadan çekilebilmesi için kurşunla doldurulup çekilmesi fikrini ortaya atan ilk doktordur. Dişler kırık, çıkıklar, bağırsaklar, dikişleri, diz mafsallarındaki kangrenler, damarların anevrizmalarının tedavisi gibi daha birçok konuda Orta Çağ'ın en büyük cerrahlarından biri. En önemli eseri Tasrif. Ebu'l-Kasım'ı şöhrete kavuşturan, ilim dünyasına tanıtan en önemli eseri Tasrif'tir. Bu eser onu cerrahinin yıldızı haline getirdi. Eser Avrupa cerrahisinin temeli oldu. dokuz yüz sayfa olan kitap iki ciltten ibarettir. Kitabın bir ve ikinci bölümlerinde hastalıkların genel olarak değerlendirilmesi yapılmakta ve tedavileriyle ilgili bilgilere yer verilmektedir. Eserin asıl adı Et-Tasrif İlmen Acize Anil Telif'tir. Kitap otuz bölümden ibarettir. üçüncü bölümden yirmi beşinci bölüme kadar ilaçların terkibinden bahsedilmektedir. Mesane taşlarının mesane içinde kırılarak düşürülmesi kitabın yirmi birinci bölümünde bulunmaktadır. yirmi altıncı bölüm hastalık, sağlık ve yiyecek rejimini anlatmaktadır. yirmi sekizinci bölüm ise basit ilaçlarla yiyecekleri konu almaktadır. Kitabın en önemli kısmını otuzuncu bölüm teşkil etmektedir. Cerrahlıkla ilgili bilgiler bu bölümdedir. Kitabın seksen altı civarında yazma ve basma kopyası bulunmaktadır. Birçok defa Latince ve İbranice'ye tercüme edilmiştir. Kitabın bir ve ikinci kısımları bin beş yüz on dokuz yılında Latince olarak basıldı. Et-Tasrif adlı eserin bugün İstanbul kütüphanelerinde üç nüshası bulunmaktadır. Ebu'l-Kasım Zehravi ve meşhur eseriyle Ortaçağ tıp dünyasına hakim olmuş bir Müslüman hekimidir. Ne yazık ki onu Müslümanlardan çok Avrupalılar tanımıştır ve yüzyıllarca eserinden istifade etmişlerdir.